Önce, on beş sene önce innemel müşrikûne necesun, müşrikler birer necistir dediği insanlardan değil miydik? Allah azze ve celle bizi temizleyip bize hidayet etmedi mi? Biz niye Allah'ın dinine yardım etmeyeceğiz ki kardeşlerim? Niye Allah'ın dinine yardım etmeyeceğiz? Allah'ın dinine yardım etmemek için hiçbirimizin bahanesi, hiçbirimizin özrü var mı? Bizler bundan daha on sene önce, on beş sene önce innemel müşrikûne necesun, müşrikler birer necistir dediği insanlardan değil miydik? Allah azze ve celle bizi temizleyip bize hidayet etmedi mi? Bizler daha bundan on sene önce, on beş sene önce اِنَّمَا يَجْعَلُ الرِّسَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يَعْقِلُونَ, Allah akletmeyen müşriklerin üzerine pisliği boca eder dediği insanlardan değil miydik? Allah bizim elimizden tuttu, bizi imanla, bizi takvayla, bizi salih amelle temizledi, arındırdı, bizi kendi dinine, kendi İslam'ına muvaffak kılmadı mı? Muvaffak kıldı. Her birimiz değersiz varlıklardık. Hiçbir değerimiz yoktu. Yatak odasıyla, tuvaletle mutfak arasında yaşayan hayvanlar gibi hayatını devam ettiren insanlardık. Allah azze ve celle niye yaratıldığımızı bize anlatacak davetçileri karşımıza çıkardı. Kitapları karşımıza çıkardı. Niye yaratıldığımızı anladık ve artık hayatımız tuvaletle, mutfakla, yatak odası arasında geçen değil, yeryüzünde kötü giden bir şeyleri ıslah eden insanlardan olmaya gayret ettik. Bunca nimetin karşılığı olması lazım. Bunca nimetin karşılığında Allah'ın dinine takdim edilecek bir şeylerin olması lazım. İşte o da Allah'ın dinine yardım etmektir. Ve Allah mutlaka her kulun kendi dinine yardım edeceği bir fırsatı onun ayağının önüne getirir. İşte bahtiyar olan o insandır ki bu fırsatı elinin tersiyle tepmez, dört elle yapışır bu fırsata ve belki bir kelimesiyle cennete gidenlerden olur. Ama bedbaht olan, şakî olan insan ya bahane uydurur, ya nefsinin tembelliğine kapılır, ya işinin peşinden koşar, ya eşinin aşının peşinden koşar. Allah azze ve celle'nin önüne getirdiği bu yardım fırsatını teper. İki yerde Kur'an-ı Kerim'de meçhul olan bir adamdan bahsediliyor. Biz iki adamdan da Allah'ın razı olduğunu biliyoruz. İki adamın da cennete gideceğini biliyoruz. İki adamın da bu dine yaptığı tek şey bir kelime söylemektir. Yerinde, zamanında, ihtiyaç olan bir yerde söylenmesi gereken kelimeyi söylemektir. Madem böyle bir Allah var, yerinde konuşan adamın bir kelimesiyle ona en değerli olan cennetleri bahşediyor. Öyleyse Allah'ın dinine yardım, yardım bahtiyarlığından, yardım şerefinden mahrum olmayalım kardeşlerim. Ve dediğim gibi Allah mutlaka her birimizin önüne bu fırsatı getiriyor. Ee, düşünelim. Acaba Allah benim karşıma kendi dinine yardım etme fırsatını ne zaman getirdi, nasıl getirdi? Bunu düşünelim ve bu fırsatı